Herkese merhaba. Bu videoda ttec soundmax Pro kulaküstü kablosuz Bluetooth kulaklık özelliklerini inceleyeceğiz. Ürün kutu içeriğinde bir adet soundmax Pro ANC kablosuz Bluetooth kulaklık, bir adet USB-A'dan USB-C'ye kablo, bir adet AUX kablosu ve son olarak bir adet kullanım kılavuzu bulunmaktadır. Alt kısmında sırasıyla çoklu fonksiyon tuşu, LED gösterge ve ses kontrol tuşları bulunmaktadır. Arka kısmında ise sırasıyla AUX girişi, USB-C şarj girişi, mikrofon ve ANC modu tuşu yer almaktadır. Ayarlanabilir ekstra geniş ve yumuşak pedli kafa bandı ve kulağı tam kaplayan ekstra geniş ve yumuşak kulaklık pedleri bulunmaktadır. Gün boyu rahat kullanım için hafif ve ergonomik tasarıma sahiptir. Katlanabilir tasarımı ile kolayca taşınabilir. soundmax Pro sadece 262 gram ağırlığında ultra hafif yapısıyla gün boyu rahat kullanım sunmaktadır. Yeni 43 desibel hibrit aktif gürültü engelleme teknolojisi ile gürültülü ortamlarda dahi mükemmel ses deneyimi sunmak için geliştirilen soundmax Pro, 5 mikrofon ve VDCNN teknolojisi ile gürültülü ortamlarda da rahatça telefon görüşmesi yapmamızı sağlıyor. Şeffaf mod kullanımına geçtiğinizde çevredeki sesleri de duyabilirsiniz. Titanyum kaplamalı 40 mm sürücüler ile ekstra güçlü bas ve berrak ses sunar. Telefon görüşmeleri için dahili mikrofona sahiptir. Üzerinde bulunan kontrol tuşları sayesinde ANC modunu açma, müzik kontrolü ve arama yanıtlama işlemleri rahatlıkla yapılabilmektedir. Oyun severler için 68 milisaniye düşük gecikme süresi ile eşsiz oyun deneyimi yaşamanızı sunar. Bluetooth 5.4 ile gelişmiş kablosuz bağlantı sağlar. soundmax Pro tek şarj ile 44 saate kadar ekstra uzun kullanım imkanı sunar. Ayrıca 10 dakika şarj ederek 4 saat kullanım sağlayan Charge and Go teknolojisine sahiptir. İki cihaza aynı anda bağlanabilir. Genel hatlarıyla ttec soundmax Pro ANC kulaküstü kablosuz Bluetooth kulaklığın teknik özellikleri bu şekildeydi. Daha detaylı bilgi için ürün açıklamalar kısmından web sitesini ziyaret edebilirsiniz.